Bu video içerisinde kontenjan azalmalarının sıralamalarda nasıl bir etki yaratacağını söyleyeceğim. Aşırı önemli, sonuna kadar izle. Sonra duymadım etmedim deme. YKS 2025'in kılavuzlarının açıklanmasıyla birlikte tabii birçok insanı hüzün kapladı. Çünkü hukuk gibi, hemşirelik gibi, diş hekimliği gibi ve daha birçok bölümde de olduğu gibi kontenjanda azaltmaya gittiler. Bunun zaten ön izlenimini yıllardır veriyorlardı. Ben de yıllardır artık kontenjanların azalması gerekiyor. Geleceği artık kapalı olan bölümlerin daha fazla mezun vermesinin saçma olduğunu ben ve tabii bütün eğitimciler düşünüyorduk. Artık bu yıl uyguladılar. Bir tık geç kalındı. Fakat artık zararın neresinden dönerse kârdır mantığıyla düşünüyoruz. Peki neden özellikle 4 yıllık bölümlerin kontenjanları azaltıldı? Çünkü arkadaşlar YÖK Başkanı'nın yaptığı şu videodaki açıklamaları izlemenizi tavsiye ederim. Burada açık bir şekilde bizim teknikere ihtiyacımız var. Uzmana ihtiyacımız yok fazla. Çünkü bir şirkette bir uzman olur, 1000 tane tekniker olur. Bize işçi kademesi lazım, üretim kademesi lazım diye bilgiler veriyor. Bu videoda aynı zamanda MYO'ları yani meslek yüksek okullarını okuyun diye teşvik olarak akreditasyon verildiğini, Türkiye yeterlilik çerçevesi verildiğini ve YÖK Atlas'ta da güncellemeyle birlikte gelecek uygulamalı eğitim ibaresi konulmuştur. Uygulamalı eğitim nedir? İş garantisi sunmak demektir arkadaşlar. Yani işi işte öğreniyorsun ve işte kalıyorsun. Bu kadar basit. Bu videoda aynı zamanda meslek yüksek okullarının istihdam oranlarının yüksekliğinden, son yıllardaki atama sayısının fazlalığından vesaire vesaire her şeyden bahsetmiş. Özellikle de 2023, 2024 ve 2025 yılında açılan yeni bölümleri yazmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu kadar dijital açtık, bu kadar efendim söyleyeyim yapay zeka açtık diye diye de videonun ayrıntıları aslında bize neden bu kadar kontenjan azaltıldığını göstermekte. Farklı bir alana yönelik. Fakat kontenjan azalsa bile insanlar ve öğrenciler hayallerinden vazgeçmek istemiyor. Çünkü neden? Bir bölümün şu an için önünün kapanması ilerleyen süreçte açılmayacağı anlamına gelmediği gibi veyahut da kapalı olsa bile bu benim istediğim bir bölüm. Ben bu bölümde kendimi geliştiririm, 10 numara çalışırım, yine işi elde edebilirim. Kontenjan azalmasının bir önemi yok. Fakat hocam kontenjan azaldığında ben ne yazık ki sallıyorum hukuka veya diş hekimliğine giremeyeceğim. Çünkü ben bir önceki kılavuza göre değerlendirdiğimde kontenjanlar 150 iken 45 binde alan yer vardı. Ben 43 bindeydim. Gelme ihtimali var yüksek diyebiliyorken şimdi 150 kontenjanı 50'ye düşürdüler. Muhtemelen 30 bine düşecek ve ben giremeyeceğim. Arkadaşlar bu ne tam doğru ne de tam yanlış. Bunun aslında zıt birçok örneği var. Doğru da birçok örneği var. Bu videoda ben bunu uzunca açıklayacağım. Lütfen bak bu videoyu sonuna kadar izle, pişman olma. Arkadaşlar kontenjan azaltılma muhabbeti sadece bu yıl ortaya çıkan muhabbet değildi. Yıllardır ortaya çıkan bir muhabbetti. Ve bariz bir şekilde kontenjan azaltan eczacılık bölümü üzerinden ben size örnekler vereceğim. Kontenjan ne kadar azalmış ve bu sıralamada nasıl etki göstermiş. Şimdi eczacılık zaten yitip giden bir bölüm olduğu için artık öğrenciler eczacılık bölümünü daha az tercih etmeye başlamışlardı. Devlet de bunun farkına vardığı için eczacılık bölümünün kontenjanlarını düşürdü.
Düz mantık olan bir insan kontenjan düştüyse bölüm çok daha önde sıralamayla kapatmıştır diye mantık yürütmüştü. Fakat aslında bu olmadı. Örnek Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesi, bakın burada 2023 yılında 120 kontenjan alırken 2024'te 80 kontenjana düşmüş. 40 kontenjan azalmış fakat sıralamada sadece 1000 etkisi olmuş. Veyahut da işte Ege Eczacılık yine 5 yıllık biliyorsunuz 130'dan 75'e düşmüş. 42'den 42'de kalmış. Yani sıralaması aynı kalmış. Muhtemelen 2024'te Ege Eczacılık yine 130'la almış olsaydı muhtemelen burada 42 değil 55 veya 60'a kadar gerileyecek olurdu. Örneğin Atatürk Üniversitesi Eczacılık kontenjanı 120'den 80'e düşürmüş ama tavan sıralaması sadece 2000 oynamış. Yani hukuktur, diş hekimliğidir, hemşireliktir veya başka bölümlerin kontenjanının azalması sana gelmiyor anlamına gelmeyecek. Bunun daha birçok olumlu veya zıt örnekleri de var. Örneğin mesela bu kontenjan azaltıldığı zaman sıralamanın öne gitmesi mantığı en çok derece skalasındaki öğrencileri ilgilendirir. Çünkü derece skalasında bir bölüm eğer kontenjan azaltıyorsa muhtemelen öne gitmesi daha mantıklı ve daha hızlı oluyor. Örneğin İstanbul Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği 200 kontenjanla alırken 13.000 almış, 20 düşmüş kontenjanla 9.000'e düşmüş, 30 düşürmüş 7.000'e düşmüş. Bu derece öğrencileri için daha kritik aşamalarda devreye giriyor. Örneğin İstanbul Teknik Elektrik Mühendisliği 70'ten 60'a çekmiş, 10.000'den 7'ye düşmüş. Bu örneklerin daha fazla karşılaşacağı olay tamamen üst sıralarda yer alan öğrenciler için geçerli. YÖK Atlas'a baktığınız zaman bunu net bir şekilde görebiliyorsunuz. Ama şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bir bölümün kontenjanın azalması bölümün sıralamasının öne gideceği anlamına kesinlikle gelmez. Bir bölümün kontenjanın arttırılması o bölümün sıralamalarının kesinlikle geri gideceği anlamına gelmez. Kontenjan artmasına rağmen sıralamada önde giden bölümler de olmuştur. Onu da örneklendirelim. Örnek mesela Eskişehir Teknik Üniversitesi Uçak Gövde Motor Bakım 2023'te 60 kontenjanlıymış. 2024'te 65'e arttırmış. 68'den 61'e düşmüş. Yani kontenjan artmasına rağmen sıralamada öne çekmiş. Ve bunun daha birçok örneği de burada mevcut arkadaşlar. Buradan ayrıntılı bakabilirsiniz. Ha bakın, kontenjan arttırmasına rağmen geri giden bölümler de olmuş. 2000, 4000, 10.000. Mesela Ağrı İbrahim Çeçen de farklı bir örnek. 80'den 50'ye çekmiş ama 61'den 60'a ilerlemiş sadece. Zannediyorsun ki 30'a ilerleyecek ama sadece 1000 ilerlemiş. Yani sen kontenjan azaltmasına rağmen hayallerinden vazgeçmemen gerekiyor. Sadece kontenjan azaltması şu riski ortaya çıkarıyor. Normalde bir bölümün kontenjanı aynı kalsaydı sen riski şu şekilde alırdın. Sallıyorum 50 bin sıralama var sayısalda. 20 bin ile 80 bin arasında bir aralık belirledin. Ve son 4 yıldaki alımlarına baktığında bu arada yazdığın herhangi birinin gelme ihtimalinin 99 olduğunu, %99 olduğunu anladın. Fakat kontenjan azaltma muhabbeti bu yıl meşhur olduğu için ve yazdığım bölümler kontenjan azaltan bölümlerse sen mantıken riski yine 20 binde tutacaksın ama 80 binlik taban sıralamanı 120 bine kadar genişleteceksin.
Çünkü kontenjan değişmeleri her zaman istendik sonuçlar vermiyor gördüğünüz gibi. Bazen azalıyor kontenjan, sıralama geriye gidiyor. Bazen kontenjan artıyor, sıralama ileri gidiyor. Ama nihayetinde kontenjan arttığı zaman sıralamanın geri gitmesi daha muhtemel veyahut da kontenjanın azaltılması sıralamaları genel olarak öne çekebilir. Muhtemelliğinden dolayı senin 120 binlik, 130 binlik listende birkaç yeri de yazman gerekiyor. Yani kontenjan azaltıysa aralığı geniş tutman gerekiyor. Kontenjan azaltılmasından çıkarabileceğimiz tek sonuç bu. Yani bölümü yazmaktan vazgeçmiyoruz. Sıralamayı daha geniş tutarak listeyi daha da garanti hale getiriyoruz. Bunun bütün ayrıntılarını arkadaşlar ben şu an ekranda beliren eğitimde net bir şekilde anlatmıştım. Bu eğitime tıklayarak hatasız tercih nasıl yapılır ve bütün ayrıntılarını daha da uzun şekilde dinleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.